Samsung T110 cihazlarda şarj almadığında, şarj alıp yani şarj işareti çıkıp doldurmadığında bakacağımız devreleri sırasıyla göstereceğim. Öncelikle cihazımız şarj alıyor, doldurmuyorsa veya hiç şarj almıyorsa, hiçbir tepki yoksa genellikle aynı devrelerden yapar. Bunu söyleyelim. Bunu söyledikten sonra izahımıza geçelim. T110 tabletlerde sıkça karşılaştığımız bir hata olduğu için biz bunun bir videosunu çekelim. İnşallah sizin de işinize yarar. <clears throat> Böyle bir arıza geldiğinde arkadaşlar ilk bakacağımız nokta şu genel görünüm. Biraz daha ufaltalım. Cihazımızın ana tablası bu. Genel görünümü bu. İlk önce bakacağımız noktaları sırasıyla gösteriyorum. İlk önce C454 kondansatörümüzde 5 volt olup olmadığına bakacağız. Burada 5 voltumuz varsa devam edeceğiz. Öncelikle şunu da belirteyim. Eğer şayet C454 kondansatörümüzde 5 volt yoksa şarj soketimize veya aradaki yolu kontrol edeceğiz. Kopma oluyor bazen aradaki yol. Bunu izah ettikten sonra burada 5 volt olduğunu varsayarak devam edelim. C454 kondansatörümüz bu. Birazcık büyütelim. Bu kondansatörümüzde 5 volt olduğunda arkadaşlar devam ediyoruz. Aşağıda. Şimdi bunun şarj devresi tek bir yerde değil. Bir kısmı yukarıda, bir kısmı aşağıda. Bu kafanızı karıştırmasın. Burada C401 kondansatörümüz var. Buradaki C401 kondansatörümüzde 5 volt olacak arkadaşlar. Buradaki 5 voltumuz yoksa U402 entegresine, onu birazdan videonun sonlarına doğru göstereceğim. İşaretlemiştim onu. U400 entegresine bakacağız. U402 entegresine bakacağız. Burada 5 voltumuz yoksa, varsa U400 entegremize bakacağız. Şöyle kısaca tekrar değinelim. Bu cihazlarda şarj arızası olduğunda öncelikle buradaki parçaları kontrol edeceğiz. C401, ZD507, bu bizim batarya konnektörümüz. SCL500. Daha sonra Demiştim ya bu iki ayrı bölümden oluşuyor diye. Daha sonraki kontrol edeceğimiz bölümde şöyle az sağa alalım arkadaşlar. U402, C454, ZD5 400, ZD401 şarj entegremizin olduğu bölümse aşağıdaki bölüm arkadaşlar. U400 bu cihazlarda bizim şarj entegremiz. L408 bobini de kontrol edeceğiz. Bu da destek ucu. Buradan giriyor voltajımız. Şimdi çizmiş olduğum resimdeki devreleri göstereyim ben size. Şöyle bakalım. Az önce de söylemiştim ya. Öncelikle işe C454 kondansatörün ayağındaki bir ayağı şasedir. Diğer ayağında 5 volt olacak. Buradaki 5 voltu ölçerek başlıyoruz. Eğer burada 5 voltumuz yoksa geriye dönüyoruz. Şarj aletimiz, şarj soketimizi, USB kablomuzu ve aradaki yolu kontrol ediyoruz. Eğer burada 5 voltumuz yoksa. Şayet burada 5 voltumuz varsa aşağıya iniyoruz. Yani diğer bölüme. <clears throat> C401'in ayağındaki 5 voltu kontrol ediyoruz. Buradaki 5 voltumuz yoksa yukarıdaki, yani az önce göstermiş olduğum resimdeki U402 entegresini kontrol ediyoruz. Eğer burada 5 volt yoksa. Şayet burada da 5 voltumuz varsa U400 entegresini değiştiriyoruz. Çünkü U400 bunlar da bizim şarj entegremiz arkadaşlar. Bunları ben işaretledim sırasıyla. U400 entegremiz son odaklanacağımız nokta. Tekrar şöyle gösterelim. Başlangıç noktamız burası. Burada mutlaka 5 voltumuz olacak. Yoksa şarj soketimize bakıyoruz. Varsa diğer bölüme geçiyoruz. Sırasıyla kontrol ediyoruz. C401'de 5 voltumuz yoksa U402'ye bakıyoruz. 5 voltumuz varsa U400 entegresini kontrol ediyoruz. U402'miz de burada. Burada ZD400'e bakacağız. C454 bazen kısa devreye giriyor. Bunu kontrol edeceğiz. Genel görünümünden tekrar şu şekil genel görünümü göstereyim. Resmi ufaltıp kafanız karışmasın. Çünkü iki ayrı bölümde. Biraz daha ufaltalım. Şarj soketimizi, şarj devremizin bir kısmı burada.
Bir kısmı burada, bir kısmı da burada arkadaşlar. U402 entegremiz burada. C454 kondansatörümüz burada. C401 kondansatörümüz burada. Şarj entegremiz de burada arkadaşlar. U400. T110 tabletlerde şarj arızasında bu yolları takip edeceğiz. Bu devrede arıza oldu mu bataryayı dolduruyor gibi yapıyor. Yalnız çektiğimizde hiçbir şekilde doldurmamış oluyor. Bu da U400 entegresi ya da L4008 bobinden oluyor arkadaşlar. L4008 bobinimizi de gösterelim. L4008 bobinimiz de burada. Bu değer kaybetmiş oluyor. Yeterli voltajı alamayınca şarj entegremiz sanki şarj ediyormuş gibi gösteriyor ama hiçbir şekilde şarj etmiyor. Yani bu da aklınızda bulunsun. Yani bu zamanla ısına ısına çok uzun süre şarjda tuttukları için bu bobin ister istemez değer kaybediyor. Yani omajı yükseliyor. Omajı yükseldiği için bir ayağından giren 5 volt diğer ayağında 2 volta kadar düşüyor. Şarj entegremize yeterli voltajı alamayınca da bataryamızı yeterli doldurmuyor. Yani dolduramıyor. Bu da aklınızda olsun. Bunda en ufak bir şişme, kabarma veya renginde değişiklik gördüğünüzde L408 bobini mutlaka ama mutlaka değiştirelim. Kolay gelsin.